Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle respefe oyunu oynayacağız. İlk öncelikle respefe oyununu bilmeyenler için tanıtayım. Görseller ve alfabemizdeki harflerle yan yana getirilen e, semboller birleştirilerek hem sembollerin adları birleştirerek anlamlı bir cümle oluşturuyor. Ve biz de bu cümleyi e, buluyoruz. Bulduğumuz anda respefe oyunu oynuyoruz. İsterseniz bir tane örnek vereyim. Mesela bu kan, değil mi? Bu da at. Kanat. Buraya kanat yazıyoruz. Evet, kanat. Yani böyle şeyler. Şimdi ben bunu örnek sayıyorum. Çünkü size gösterdim. Asıl birinci sorumuza geçelim. K. Alfabemizin yirmi birinci harfi buraya gelirse anlamlı bir sözcük olurdu. K'nın yanına yirmi birinci harfi ekleyelim. Evet, süreniz doldu. yirmi birinci harf R harfidir. O yüzden kar olmuş oluyor. Kar yazalım. Kar. İkinciye geçelim. Gördüğünüz gibi ikincide şöyle bir tane ay var. Şu bir tane de beyaz bir kare var. Burada bize anlatılmak istenen sözcük nedir? Süreniz doldu. Buradaki sözcükler ay, beyaz kare. Beyazın eş anlamlısı neydi? Ak. Ak. Ay, yak. Evet, ikinci sorumuzun cevabı ayaktı. Üçüncüye geçelim. Burada hiçbir sembolümüz yok. Burada sadece N harfleri var. Burada bize anlatmak istenen nedir peki? Evet, süreniz doldu. Burada bize anlatılmak istenen altın sözcüğüdür. Niye? Çünkü altı tane N harfi var. Buraya altı yazdık, yanına da N harfi yazdık. Altın oldu. Dördüncüye geçelim. Evet, burada ikiye ayrılmış saat var. Ortasında da N harfi var. Bunun cevabı nedir?
Evet, bunun cevabı sanattır. Niye? Çünkü saat ikiye ayrılmış. Arayalım. Bir böyle burada sağ, bir de burada at. Sanat. Evet, ortaya da neyi ekleyelim? Ne oldu bu? Sanat. En son sorumuza geçelim. En son soruyu yorumlara bunun cevabını yazın diyorum. Beşinci sorumuz bu. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kalp sembolümüz var. Bu da uçak. Altına da ağırlık yapmışım. Bunun cevabını yorumlara yazmanızı isterim. Bir videonun sonuna yine geldik. Vedalaşma zamanı yaklaştı. Buraya kadar geldiyseniz abone olun, bildirimleri açın, yorumlara bir adet istediğiniz emoji gönderin. Bu beni çok mutlu eder. Emojilerinizi fark etmez. Yani surat, böcek, bitki, otomobil gibi istediğiniz emojileri gönderin. Görüşürüz.